Evet, merhaba arkadaşlar. Uzun süreden sonra bir video çekiyorum. Bugün bir tane video yaptım. Yok, bugün değil. <laughs> Kaç gün önce mi filan bir tane video yaptım. Kim geliyor? Orada en çok e-futbol çıktı. E-futbol videosu çekiyoruz. Galiba, bakalım. Gelin. Bakalım bakalım bakalım. Lan ben niye burada aratıyorum? E-futbol daha çok. Evet. Biraz kötü kadrom olabilir çünkü daha yeni başladım. Gerçek oyuncularla maç yapmayacağım bu arada. Ey Komani, bu Komani. Evet. Vasasasay. Başlıyoruz arkadaşlar. Hemen ben de şuradan bilgisayarı açayım. Evet arkadaşlar, oyunumuza giriş yaptık. Ben de tam da bilgisayarı açtım. İlk öncelikle ben <laughs> başka bir şey, aa, şey varmış ya. Buna geziyor. Dur, kaç kale. Benimki 100 mü oldu lan? 100 olmuş. 100 olmuş. 100 olmuş. 100 olmuş. Aha bu. Barcelona yok, ben Barcelona sevmiyorum. English. Barcelona'ya bakalım. Tüm gör. Neymar ya kesin Oliver Giroud'u verecek ya. Arkadaşlar bakın neye verecek biliyor musunuz? Aha da Ander Herrera'yı verecek. Yok, buna girmeyeyim. Lan Türkiye Ligi yok mu? Türkiye Ligi, Türkiye. Aha bu ne? Cristiano Ronaldo var lan. Açıyoruz. Bekleyin. Şuradan Cristiano Ronaldo yazacağım. 2 dakika. Açıyoruz. Aha, sas. Açıyoruz, açtık. Hadi hadi Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo man. Man man Cristiano Ronaldo. Cık, vermedi ya. Cık, vermedi vermedi. Çöp verdi çöp. Bok verdi bok bok. Anan! Bellingham verdi lan. Oha! Lan Bellingham verdi. Ayı ayı Bellingham. Oha! Heyecanlandım, pardon. Bellingham geldi. Hoş geldi. Bellingham takımımıza. Arkadaşlar size kadromu göstereyim. Bok gibi bir kadrom var. Arkadaşlar bakın, bok gibi kadrom. Bakın.
Hemencik Mbappe var mı? Mbappe'yi buraya alalım. Olmuyor lan. Messi alsak onu düşüyor, tamam. Cristiano Ronaldo'yu almak istiyorum ama alamıyorum. Os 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 os. Bellingham sol ayakla mı lan? Evet arkadaşlar, maç yapacağız. Ligime gidiyorum. Ligimden maçımı yapıyorum. Ne lan? Oyun planına bir şey mi geldi? He doğru lan, bende şey vardı. Rodrigo. Yok lan, Rodrigo'nun yerine Mbappe geçmez. Bellingham'ı alalım. Bellingham çok iyi olur. Bekleyin arkadaşlar, şunu da bir ezberleyeyim de. Neymiş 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 efendim. Evet arkadaşlar, başlangıç. Kırlangıç. Çaykur Rizespor'la oynuyoruz. <laughs> Arkadaşlar bu arada gerçekten gelmedi bak. Başla başla başla, hadi boş yapma boş yapma, ileri ileri. Maç başlıyor. Arkadaşlar spiker gibi konuşacağım. Rodri, Alexander Arnold, ara pas attı Jude Bellingham. Jude Bellingham arkaya doğru oynayacaktı, atamadı. Attila Morsi. David, Virgil van Dijk aldı. Messi yüksekten bir ara pas Rodrigo'ya. Rodrigo, Rodrigo dışarı. İşte pozisyonu görüyorsunuz. Arkadaşlar çok yakın bir şeydi ama kaçırdı. Çok yakın bir şuttu. Evet. Pasını attı. Şimdi Lionel Messi engelledi. Lionel Messi Rodrigo'ya doğru. Sonunda savunma Attila. Attila Mozzi. Alo. <laughs> Mithat Pala. Mithat Pala. Koistin. Rodrigo. Rodrigo üstüne baskı yaptı. Attila. Attila. Jude Bellingham alamadı. David Akintola. Alexander Arnold kaydı ama olmadı. David Akintola. Virgil van Dijk aldı. Gidiyordu. Olmadı. David Akintola engelledi. Şimdi Virgil van Dijk aldı. Rodrigo'ya ara pas, mükemmel bir düşünce. Rodrigo. Rodrigo gol.
Rodrigo. Virgil van Dijk çok iyi gördü Rodrigo'yu. Rodrigo'ya attı ve Rodrigo gol. İşte pozisyonla birlikteyiz. Rodrigo geldi burada soldan sağ ayağıyla vurdu ve gol. Christian Ali Klov. Amir Hazn, bu kim lan? Mois Kategori Rodrigo. Rodrigo şimdi mükemmel düşünce. Adrefs Robertson ortasını yaptı. Jude Bellingham kafa gol. Jude Bellingham attı, Jude Bellingham. Jude Bellingham, mükemmelsin Jude Bellingham. Biraz durdurdum. Hemencik bir gol geldi. 20 24 5. dakikada Rodrigo şimdi al topu. Rodrigo gol! Rodrigo! Rodrigo! Rodrigo attı. Rodrigo! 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 Pozisyon ekranlarımızda çabuk aldı geldi attı. Arda arda goller geliyor. Başlangıçta oynuyorum. Çok kötüyüm. Bismillah. Rodrigo aldı. Rodrigo. Rodrigo. Messi dışarı. Messi böyle vurdu. Mükemmel top kontrol. Ama kaç. Ivo Grbic. Koyster Alegulu. Alegulu. Merhaba abicim. Tabaş Taha Şahin. Dal Varesnovic. Rodri. Rodri oradan gördü Rodrigo. Rodrigo'yu mükemmel gördü. Rodrigo Messi'ye. Messi ikinci vuruş için hazırlandı. Gol. Messi saygı sevgi. <laughs> Messi işte böyle vurdu. Top kontrol etti. Göğsüyle bir vurdu ve en köşeye gol. Çatala. Çatala derken bu arada. Arkadaşlar kaleci yallah dedi gidiyor ama yapamadım. Jude Bellingham. Jude Bellingham Rodrigo'ya. Rodrigo! Asist yaptı Jude Bellingham. O Jude Bellingham. Jude Bellingham, Bellingham, Jude Belligol, Belligol. Rodrigo geldi işte böyle vurdu. Çok kolaydı. Hiç affetmedi Rodrigo. Attila Muzzi. Jude Bellingham üstüne koşturdu. Jude Bellingham vuruş dışarı. Gol oldu zannettim. 5-0 olmuş lan. Ne ara oldu birinci yarı bitmeden? Birinci yarı bitmeden ne ara 5-0 oldu lan? Ben 2-0 falan. Ivo Gubric. Attila Muzzi. Attila Muzzi.
İbrahim Olak. Rodrigo. Rodrigo şimdi pasını attı Jude Bellingham. Jude Bellingham, Ejimison. Jude Bellingham vuracakmış gibi yaptı. Vurdu, gol. Jude Belli gol, Belli gol, Belli gol. Lan şu beIN Sport'un canlı yayını var. İzlesem mi? Bu ne oğlum? Sempatiko Rezil Anlar videosu atmış, onu izleyeceğim birazdan. Ve arkadaşlar 10. dakika mı oldu? Yoksa bana yok, birinci dakika oldu. Rodrigo. O ne biçim vuruş lan? Uç arttırma var. Hani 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 hani. Manuel Akanji, Hey Son, Lionel Messi, Lionel. Ya hocam durdurma ya. Tam da Messi gelmiş, sol ayağıyla yapıştıracak. Şut, 10 şut çekmişim, 6 gol atmışım. Adamın her şeyi sıfır, bir tek paslarıyla başarılı pasları 28-23. Jude Bellingham şimdi kazandı topu. Jude Bellingham. Rodrigo. Rodrigo. Jude Bellingham dışarı. Abav, ne çok vurdu be. Arkadaşlar burada sonra da 2 gün falan geçtikten sonra da şey çekeceğim. FC Mobile. <laughs> AFC çekeceğim. 99 genlik kadrom var. Uğurcan Çakır var kalede, 98'lik bok gibi oynuyor. Atilla Musi, Rodrigo. Hoca hoca hocam yok bir şey, topa bile dokunmadı. <laughs> Hocanın penaltı yok dediği o pozisyon. <clears throat> Hocanın penaltı yok dediği o pozisyon. Gel lan buraya. Gel. Gel lan buraya. <clears throat> Pardon. Gel lan buraya. Rodri. Rodri uzağa gördü. O ne biçim? Lan buraya. Arkadaşlar hemen şeye geçmeniz lazım. Sen kaleye doğru. Gianni Donnarumma. Donnarumma. Rodrigo'ya doğru. Her şaka. Hey Son Heung-min. Son Heung-min Rodrigo'ya. Hadi be, yetiş be, offside. Rodrigo. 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 Aşıttırma attı Rodrigo. O ne biçim aşıttır? Ulan göremedim.